Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hem pratik hem çok hafif portakallı lokum yapacağız. Yaparken çok keyif alacağız. Portakallı yapacağım ben bugün. İsteyen limonlu, mandalinalı, narlı yapılabilir. Öncelikle burada üç su bardağı şekerim var. Şekerimi tencereye katıyorum ve üzerine üç su bardağı suyum var. Bunu katıyorum. Bunu kaynamaya bırakıyorum. Şimdi de lokumun güzel rengini veren sosuna geldi. bir su bardağı nişastam var ve bir su bardağı portakal suyum var. Bunu pürüzsüz bir hal alıncaya kadar önce burada karıştıracağım. Evet, hazırladığımız sosu kaynayan suyumuza katıyorum ve karıştırıyorum. İçerisine de bir tatlı kaşığı limon tuzum var. Limon tuzumu katıyorum. Katı bir kıvam alıncaya kadar böyle karıştıracağım. Temiz otuz dakikadır kaynamakta bu şekilde. Son on dakikasını kısık ateşte yaptım. Diğer bölümlerde orta ateşte pişirdim. Şu anda kıvamı iyi. Altını artık kapatıyorum. Kullanacağım kabın altına su döktüm birazcık ve bu suyu şimdi boşaltıyorum. Ve hazırladığımız peltemizi kabımızın içine boşaltıyorum. Ve bunu soğumaya bırakıyorum artık. Lokumlarımızı dinlendirdik. Şu anda dilimleyeceğim. İstediğiniz büyüklükte bunu dilimleyebilirsiniz. Burada iki kaşık yemek kaşığıyla Hindistan cevizi ve iki yemek kaşığı pudra şekerini karıştırdım ve lokumumun üzerine bolca döküyorum. Lokumumu ters çevirdim bu şekilde ve üzerine yine karışımımdan döküyorum. Lokumlarımızın her tarafını bu şekilde Hindistan cevizine batırıp tabağıma alıyorum. Bugün hem pratik hem hafif bir tatlı yaptık. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle dokusuna da bakalım. Lokumu tam ortasından bölüyorum. Evet. Hazır lokumlardan hiçbir farkı yok. Çok güzel. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorumlamayı unutmayın. İzlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.